Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türk F on altı jetleri operasyona giderken hangi bombaları kullandığını ele alacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Türk F on altı jetleri operasyonlar için seçkin ve etkili bombalarla donatılmaktadır. Bu bombalar, Türk Hava Kuvvetleri'nin hava operasyonlarında en üst düzeyde başarı sağlamak için özenle seçilmiştir. F on altı jetlerinin operasyonlarda kullandığı bombaların başında Joint Direct Attack Munition gelir. Bu, G P S güdümlü bir bomba sistemidir ve hassas hedeflere doğrudan isabet etmek için yüksek doğruluk sağlar. Bu bombaları, hedefleri düşmanın savunma sistemleri tarafından korunan alanlarda bile kolaylıkla vurabilme kabiliyetiyle bilinir. Bunun yanı sıra Türk F on altı jetleri operasyonlarda Aselsan ve TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen hassas güdüm kiti ile donatılmaktadır. Hassas güdüm kiti, yüksek hassasiyete sahip güdüm yeteneği ile düşman hedeflerini tam isabetle vurma yeteneğine sahip olan bir güdüm kiti sistemidir. Hassas güdüm kiti, güncel haritalar ve hedef koordinatları ile entegre çalışarak Türk Hava Kuvvetleri'nin hedefe isabet etkinliğini artırmaktadır. Türk F on altı jetleri ayrıca M K seksen iki veya M K seksen dört gibi standart güdümsüz bombalar da taşıyabilir. Bu bombalar büyük patlayıcı güce sahip olup stratejik hedefleri vurma konusunda etkilidir. Ağır bomba taşıma kapasitesi sayesinde F on altı jetleri başarılı bir şekilde düşman hedeflerini yok edebilir. Türk Hava Kuvvetleri'nin F on altı jetleri operasyonlarda hedeflere tam isabet sağlayan bu etkili bombalarla donatılarak ulusal ve uluslararası güvenliği sağlama konusundaki kararlılığını göstermektedir. Türk F on altılarının teknolojik üstünlüğü ve güçlü bombalarıyla düşman hedeflerine inanılmaz bir etki yaratmaktadır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.